Şirketi toprak sahiplerini sıkıştırmaya devam ediyor.
Geldim geldim.
Yani özellikle ziyaret ediyorlar, yüksek fiyatlar veriyorlar.
Ay çok güzel olmuşlar anneciğim.
Ziyaretim işe yaramadı yani.
Yani özellikle Kozan'la Ahmet abinin toprakları bizimkinin çok yakınlarında. Yani eğer o satarsa işler bizim için bayağı bir kızışabilir.
Teklifimize cevap vermedi mi?
Yok.
Yarın hallederim. Sen şu Sadık işini hallet.
Hey gidi Rıza Bereketoğlu. Şu kalabalık sofrayı göremedin. Çocuklarınla oturamadın. Torunlarını şöyle kucağına alıp sevemedin.
Babamın mirası devam ediyor anne. Bak ailesi hala bir arada. Birlik içinde. Toprakları duruyor. Hasadının bereketi bütün memlekete yayılıyor. İnsanlar hala babama dua ediyorlar.
Çok şükür. Küçük oğlunu mutlu edemedik ama. Hı? Ona bir aile veremedik. Çok gücüme gitti vallahi. O gün kanıma dokundu ya Salih dedi ya, düşmanın kızı bile beni sizden daha iyi anladı diye. Ya biz bunu hak edecek ne yaptık oğlum?
Belki de hiçbir şey yapmadık anne. Asıl mesele bu. Belki de yıllar önce yanlış bir karar verdik. Salih'i koruyacağız diye. Çocuğu iyice korunaksız hale getirdik.
Belki de şimdi yanlış bir karar veriyoruz Ömer. Ha? Belki de aslında gitmesi gerek ama biz tutuyoruz. Neyse ne, doğru ya da yanlış. Onun kalması ya da gitmesiyle ilgili ailecek oturup beraber bir karar verelim.
Gelin bakalım.
Hoppa! Gel bakalım büyük başım benim.
Gel bakalım gel.
Otur. Aa küçük baş, sen de gel bakayım buraya.
Gel, gel, gel.
Köfte köfte dediniz.
Köfte var ha köfte.
Geçin bakalım, köfteler var. Köfte yiyeceğiz bugün.
Geldi senin köfteciler.
Hadi bana da köfte verin, bana da.
Önce kızlarıma.
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Buyurun oturun.
Salih dayı, bu abla kim?
Arkadaşım.
Fatma benim ismim. Senin adın ne?
Benim adım Lale. Bu da Gonca. Ben ondan iki yaş küçüğüm.
<laughs> Çok memnun oldum.
Ağrınsızın var mı Salih?
İyiyim, ilaçları iyi geldi.
Başlayacağım ilacına da sana da ha.
Ferit.
Ne Feride anne? Yeter Salih benim de kardeşim, tamam. İyi olsun, hoş olsun, anladık. Bak bu kızı getirdin evimize koydun, sustum. Ama ben bu kadınla aynı sofrada oturmam. Düşmanımla aynı masada oturmam.
Bu ailenin reisi benim. Kararları ben veririm.
Veremezsin. Hep beraber konuşacağız.
Kızlar kalkın hadi, yemeklerimizi odamızda yiyeceğiz. Hadi, hadi kızım. İbrahim hadi.
Seyhan dur.
İbo hadi. Se hadi. Hadi kızım. Gel.
Gel kızım.
Demedi mi? Anne, Ömer, bu demedi mi? Ben bu aileyi bilmiyorum demedi mi? Bereketoğlu olmak ne demek bilmiyorum demedi mi? Düşman olmak ne demek bilmiyorum demedi mi?
Hepsini öğrenecek.
Ya tamam yeter, bir Karahanlı'nın önünde sizden.
Fatma onun adı.
Karahanlı Fatma!
Yeter. Lütfen yerine oturur musun abi?
Oturmam! Bu kadını bu eve koymayacaksın dedim, koydun, sustum. Tamam. Şimdi beni onunla aynı masaya oturtmaya kalkıyorsun, oturmam. Ben düşmanımla aynı masaya oturmam.
Bu masayı beğenmeyen başka masa bulabilir kendine.
Ömer, Ferit yavrum. Ya oğlum Ferit. Oğlum. Ben konuşacağım onunla, tamam mı? Ben konuşacağım.
Afiyet olsun.
Ferit, oğlum.
Efendim anne.
Ömer de arada kalıyor. Salih'i kaybetmek istemiyor yavrum.
İyi, Salih'i kaybetmesin ama beni kaybediyor anne.
Yavrum bak sabırlı ol. Kızma ona, kızma.
Tamam. Kızmayayım anne. Hiçbir şey hissetmeyeyim. Hatta ne hissedeceğimize de Ömer karar versin ha. Bu ailenin reisi Ömer. Tamam, ben de bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Ama ben onun abisiyim. Bak bunu unutuyor. Bana getir götür işlerini yaptırmaya kalkıyor. Ayakçı muamelesi yapıyor. Sanki ben bu aileden değilmişim gibi.
Sen benim oğlumsun. Benim canımsın. Kanımsın.
Keşke babam hayatta olsaydı anne. Ona o kadar ihtiyacım var ki.
Abi. Ee, teşekkür ederim. Fatma'ya sahip çıkıyorsun. Senin için ne kadar zor olduğunu anlayabiliyorum.
Merak etme. Evdekiler seni anlayacak.
Ama Ferit abim haklı abi. Onca sene sonra ben buraya alışamam. Aranızda kalmak istemiyorum. İzin ver döneyim.
Veremem.
Niye abi? Bak yine o sessizlik. Zamanında seni anlamak için çok uğraştım ama bu şekilde olmaz abi. Bu şekilde anlayamam seni.
Şimdilik bilmen gerektiği kadarını duyuyorsun. Kaderinle savaşmak yerine durumu anlasan, kabullensen hepimiz için daha iyi olacak.